Bir Müslüman, kadın olsun erkek olsun, saçlarını siyah boyayla boyarsa tepeden tırnağa cehenneme gider. Haram işlemiş olur. Kadın olsun, bak saçın hakkında hüküm var. Saçları hakkında. Bir Müslüman kadın olsun erkek olsun, kaşlarım daha güzel olsun diye kaşlarını cımbızla yolar, inceltir, kısaltır, kaşlarıyla oynarsa dört mezhebe göre vallahi cehenneme gider. Haram işlemiş olur. Bakın kaşınızın hakkında Allah'ın hükmü var. Saçınızın hakkında Allah'ın hükmü var. Tırnaklarınızın hükmünde Allah'ın hükmü var. Bir kadın tırnaklarına oje yaparsa, o malum maddeyi, zinet maddesi, süslenme maddesini, ojeyi yaparsa, tırnaklarının üzerine ince bir kaplama yapmış olur, kaplama. Oje, kına gibi boya değil, kaplamadır. Kaplama. Yani tırnağın üzerine ojeyi çeken kadın bilecektir ki, parmaklarına su döküldüğü zaman o oje suyun tırnağına temasını önleyecektir. Tırnaklarına suyu değdiremeyecektir. Oje ince bir kaplamadır, ince bir tabakadır, tırnaklara suyun değmesi kabil değildir. Tırnakları ojeliyken banyoya girip gusül abdesti alsa, guslü sahih, sahih değil, caiz değil. O halde 1000 defa yıkansa cünüplükten çıkmaz, sokakta dolaşırken cünüp dolaşır, Allah'ın lanet altında kalır. Hükmünü bilmesi lazım. Bu Müslümanların hali ne olacak? Cehalet sebebiyle sel gibi Müslümanlar cehenneme gidiyor. Cehalet sebebiyle. İşte aziz müminler, önce bunu bilmek lazım.